Çok bıraktım değil mi? 10 binini bırakırdım.
<laughs> 10 bin, 20 binini bırakacaksın. 20 bin çıktı.
Oh.
Bir şey söyle.
Bırak beni artık gideyim.
Mustafa 20 bin YTL'yi gözden çıkardın ve hemen stüdyoya geliyorsun. Sektörde 6. dönemin şampiyonu 01 Mustafa. Hayat insana her an gülmüyor hemen, istediğini vermiyor. İşte bu gece kaybedenlerin şarkısıydı sevgili izleyiciler. Ancak kaybedenler ve kazananlar tabii ki. Şans, talih, kader ne derseniz deyin. Efsane biri bizi gözetliyor da. Mutlu son 01 Mustafa'yı buldu. Mustafa tebrikler. Merak etme, bütün para senindir. <laughs> 20 bin bırakmadın, böyle bir şey yok.
Öyle mi?
Hepsi senin.
Tamam, teşekkür ederim.
Güle güle harca. Tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Kamera burada. Seni destekleyenlere, gözlerinin içine baka baka, sana bu ödülü kazandıranlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Onlara çok teşekkür ederim. Yani sizlere çok teşekkür ederim. Sizi gerçekten çok seviyorum. Eminim sizi ben görmüyorum ama siz beni gördükçe bunu söyleyeceksiniz. Wow Mustafa dediğiniz anda ben bileceğim beni sevdiğinizi. Ve ben de sizi çok seviyorum. Her fırsatta her birinizle tek tek dışarıda.
Tebrik ediyoruz Mustafa'yı. Ve sevgili izleyiciler, artık veda zamanı herkes için. Ben de, biz de dahil olmak üzere. Biri bizi gözetliyor yarışmacıları kadar, biri bizi gözetliyor. Benim ve benimle birlikte bu programda olağanüstü emek veren kocaman ekibimiz içinde aslında bir hayatı yaşama biçimi. Ama biz de yarından itibaren artık hayatlarımıza dönüyoruz. Biri bizi gözetliyor benim için sizlerle buluşmak adına kesinlikle bir başlangıçtı. Belki şimdi de bir son. Kim bilir bu hayat yine yeniden başlar mı? Kim bilir belki bir gün. Biz içinde olur muyuz? Bilmem. Yarın ne olacağımızı biliyor muyuz ki? İşte o yüzden şairin de dediği gibi ben bunu bir ayrılık saymıyorum. Merhaba demek için hoşça kalın sevgili izleyiciler. Efsaneden bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.